Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyenler. Öncelikle hepinizden Rabbim razı olsun. Kanalımıza abone olanlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizi takip edenlere. Etmeyenlerden de istirham ediyoruz. Buyurun kanalımıza abone olun. Bizlere desteklerinizi sunun. Rabbim razı olsun. Teşrik tekbirleri ile ilgili kısaca açıklamada bulunmak istiyoruz. Kıymetli izleyenler, teşrik tekbirleri bayramdan bir gün önce Arefe günü sabah namazı sonrası başlar. Ta bayramın dördüncü günü ikindi namazı sonrasına kadar 23 vakit olarak her namaz sonrası getirilir. Kadın olsun erkek olsun bu teşrik tekbirlerini yapmamız gerekmektedir. Bu teşrik tekbirleri kıymetli izleyenler Hanefi mezhebinde vacip, Şafii ve Hanbeli mezhebinde sünnet, Maliki mezhebinde ise müstahap olarak görülmektedir. Kıymetli izleyenler, peki bu teşrik tekbirlerini doğruca nasıl getirebiliriz? Onu da hep beraber yapalım buyurun inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu şekilde bir defa söylediğimiz zaman görevimizi yapmış oluruz kıymetli dostlar. Tabi üç defa söylemek daha da güzel olacaktır. Evet, bu tekbirleri yapmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi erkek olsun, kadın olsun, camide olsun, evde olsun, iş yerimizde olsun tekbirlerimizi namaz sonrası mutlaka yapalım kıymetli izleyenler. Rabbim Celle Celaluhu bayramımızı hayırla doldursun, hayırla geçirenlerden eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayalım. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm.